Number1 ekranlarından herkese merhaba. Hazırsanız Pet to Number One başlıyor. Bugün ufak bir yardımcı sunucumuz var. Kozmo. Kozmo engelli bir can. Sonradan sahiplenildi. Benim evdeki minik kızlarımdan bir tanesi sadece, ev arkadaşlarımdan. Bugün o bize eşlik edecek. Evde ikinci bir canlıyı, ikinci bir can dostumuzu aldığımızda verdikleri tepkiler ve bizi neler bekliyor, bizler neler yapmalıyız, bunları konuşacağız. Evde birinci kedi ve köpeğiniz varsa zaten alanı sahiplenmiştir. Siz eğer ikinci bir can dostu edinecekseniz böyle bir durumda birazcık sizi meşakkatli bir süreç bekliyor olabilir. Bunun da sebebi aslında kendi alanlarını koruyor olmaları ve adaptasyon sürelerini biraz zaman alması olacaktır. Bunun için de birazcık da sizin davranışlarınız, tarzınız, sizin enerjiniz onları çok fazla yönlendirecektir. Ve ne kadar kısıtlarsak o kadar zor bir süreç bizi bekliyor. Eve ikinci bir can dostu alıyorsanız ilk etapta zaten kontrollü bir şekilde bir araya gelmeleri gerekiyor. İlk başta bir hırgür olmak zorunda. Çünkü aslında herkes kendi alanına sahip çıkıyor ve aynı çocuklardaki gibi onlarda da kıskançlıklar olabiliyor. Bundan dolayı da önce siz tanıştıracaksınız kontrollü bir şekilde, daha sonrasında da eşit davranmak çok önemli. Bunun kedi veya köpek olması çok önemli değil. Çünkü onlar da aynı çocuklar gibi kıskanmaya başlayacaklar. Birbirlerine burada tepki vermeye başlayabilirler. Birbirlerine eğer kabullenmelerini istiyorsanız eşit şartlarda davranıp eşit sevmeniz gerekiyor. Örneğin sevdikleri ödül mamaları ya da konserve mamaları aynı anda verebilirsiniz ama yine sizin kontrolünüz altında. Siz ne kadar tedirgin olursanız sizin evdeki can dostlarınız da o kadar tedirgin olacak. Çünkü sizin onlara geçirdiğiniz hissiyatta bir anormallik var, bir tedirginlik var ve benim de tedirgin olmam gerekiyor şeklinde oluyor. Ve doğal olarak da onlar da daha fazla tedirgin davranıyor. Bazen bu birazcık daha süreç uzun sürebiliyor ama sizin rahatlığınızla birlikte biz bir adım daha ilerlemiş olacağız. Kedi veya köpekler kendi alanlarını korudukları için normal doğalarında da öyle yaşıyorlar çünkü. İkinci bir kediyi kendi alanına kabul edene kadar birazcık üstünlük sağlaması gerekiyor. Ufak tefek kavgalara izin vereceğiz. Çünkü bir taraf alfalığını ilan edecek, diğer taraf da onun egemenliğini kabul edecek ve her şey süt liman olacak. Doğalarında olsalar bu şekilde oluyor ve onlar da sürüye katılıp devam ediyor. Bunun kedi, köpek, vahşi hayvan olması hiç fark etmiyor. Aynı evde de bu sistemle devam ediyorlar. Tabii ki de hani kavgalarına izin vermekten kastımız birbirlerine zarar versinler ya da çok böyle agresif davransınlar değil. Öyle bir durumlarda mutlaka müdahale etmek, hatta cezalandırmak gerekiyor. İyi bir şey yaptığında siz eğer ödüllendirirseniz iyi davranmaya ya da verdiği tepkiyi azaltmaya devam edecektir. Mesela evinizde bulunan evcil dostumuzun yanına ikinci bir can getirdiğinizde eğer ki ona şiddetli bir şekilde yaklaşıyorsa o zaman kızdığınızda bunu belki ikinci, belki üçüncü kez yapacak ama her seferinde kızıldığı için şartlı öğrenip evet ben kızılıyorum, azar işitiyorum deyip bir süre sonra vazgeçecektir. Ve bu süre içerisinde zaten Sulh ilan edilmeye başlayacaktır. Bu birazcık zaman alabilir dediğimiz gibi ama bazen de çok daha zorlu süreçler bizi bekliyor olabiliyor. Çünkü bazı kedilerin özellikle ve köpeklerin karakterinde bazı anlaşmazlıklar olabiliyor ve bu süreç birazcık daha uzadığı için sizi çok çok pes ettirebilir. Çok çok pes etmeyin çünkü eninde sonunda anlaşacaklardır. Sadece dediğimiz gibi kontrollü olmak bu süreçte çok önemli ve eşit davranmak. Onlar da eşit davranıldığını hissettiği zaman bir süre sonra aynı ortamı paylaştıkları için birbirlerini kabul etmeye başlayacaklar. Ama agresyon çok fazla ve süreç çok uzunsa o zaman bir veteriner hekimden ya da bir veteriner psikoloğundan destek almanız çok daha sağlıklı olacaktır. Evde ikinci canlıyı neden istiyoruz? Çünkü kendi türünden bir canlıyla oynaması, onunla vakit geçirmesi çok daha farklı etkiler yaratıyor. Onların da psikolojik ve karakterinin oluşumunda etkisi oluyor. Tabii ki de sizlerle vakit geçirmesi, oynaması, sizi sevmesi çok farklı ama kendi türünden başka bir canlıyla birlikte olması çok daha farklı olacaktır onlar için. Bu süreçte sabırlı olmanız çok çok önemli. Onun dışında da kesinlikle ve kesinlikle her ne olursa olsun sakin olmanız çok önemli. İki kedi ya da iki köpek olarak değerlendirmiyoruz. Bir kedi veya bir köpek olarak da bir araya getirebilirsiniz. Özellikle yavruluk döneminde bir araya getirirseniz kedi ve köpeklerin de sarmaş dolaş yattığını göreceksiniz. Evimizde bir evcil can dostumuz varken ikinci bir can dostu aldığımızda peki nelere dikkat etmemiz gerekiyor davranış dışında? Aşılama her zaman için söylüyoruz. Çok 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 önemli sağlıkları için. Tabii ki de aşıların olması %100 hiçbir zaman için koruma sağlamıyor. %1'lik hep açık kapımız mevcut. Sahiplendiğiniz ikinci bir evladı öncesinde bir karantina ve bir veteriner kontrolünde gözlemlemek. Bir sağlık problemi varsa ona göre bir araya getirip getirmemeye karar vermek çok daha sağlıklı olur. Çünkü bazı hastalıkların da aslında aşıları yok. Yani bir aşıyla koruma sağlayamayabiliyoruz. Bundan dolayı da sizin kediniz, köpeğiniz ne kadar aşılı olursa dışarıdan başka bir hastalık alma ihtimali olabiliyor. Onun için eve getireceğimiz canlıyı da ikinci bir ev arkadaşında öncelikle bir veteriner muayenesi mutlaka yaptırmanızı öneriyoruz. Bol patili günler diliyorum.